Herkese merhaba arkadaşlar. Advice Yurtdışı Eğitim'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün en eğlenceli yarışmamız olan Bil Bakalım'da Baran ve ben yarışacağız. Bakalım neler olacak, hep birlikte izleyelim.
Amerika Birleşik Devletleri'nde toplam kaç havalimanı vardır?
Kaç havalimanı? Amerika Birleşik Devletleri'nde tamam şimdi 52 eyalet oradan.
Ben yazdım.
Tamam, ben de hazırım.
Evet, görelim cevapları. Baran Bey 10.500 demiş, Büşra Hanım 3000 demiş ve kafası karışık bir emoji çizmiş oraya.
3000 çok az.
Evet, o şu anda benim.
Evet, doğru cevabı duymaya hazır mısınız?
Kaç?
Kaç?
Doğru cevabımız 15.513 olacak arkadaşlar.
15.513.
Evet, en çok Baran Bey yaklaştı.
İyi, yaklaşmışız.
Buradaki puan Baran Bey'e gidiyor.
Hadi yine iyisin Baran.
Eyvallah.
Durum 1-0. Dünyanın en fazla UNESCO miras alanına sahip olan İtalya'da kaç UNESCO mirası bulunmaktadır?
Çok güzel bir soru. Bu soruyu <laughs> hazırlayana çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben <laughs> evet, yani
Yani Türkiye'de kaç tane vardı?
Hemen bir kopya oradan bize lütfen.
sadece İtalya'daki UNESCO miraslarını soruyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani Amerika olsa bilecek miydiniz Baran Bey?
Yo. <laughs> Tamamen yakın sallamaya çalışacağım ben burada.
Peki binlerde mi <laughs> yoksa binlerin aşağısında mı?
Sayıyı söyleyebilirim isterseniz. Doğru cevabı.
Heyecanlandırmayınız bizi lütfen.
Evet, hazır mı cevaplarımız?
Tamam, bir saniye.
Hazırım ben. Hadi bakalım.
<laughs> Hemen geliyorum.
Görelim cevapları. 500 bin arası demiş Ece Hanım.
O ne ya?
Baran Bey de 100 demiş.
Kaç?
Tamam, gösteriyorum.
Evet, 500'e döndük. Hazırsanız doğru cevabı söylüyorum.
Kaç?
Doğru cevabımız 55 arkadaşlar.
55 mi?
Burada puan yine Baran Bey'e gidiyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Durum 2-0 oldu.
Hayır, ben sizden şüpheleniyorum.
Teşekkür ederim.
Bu erkekler arasında bir anlaşma mı acaba şu an?
Niye anlaşma olsun ya?
Dünyada İrlanda'nın başkenti Dublin ile aynı adı taşıyan kaç tane şehir vardır?
<laughs> Hiç görmedim. Hiç duymadım. Dublin. Dublin şehri.
Özel olarak mı seçtiniz bu soruları? Yani Dublin'i biliyoruz da.
Bunu tamamen sallayacağım ben. Yani baya baya güzel sallayacağım.
Sen güzel sallıyorsun, ben güzel sallayamıyorum. Orada bir acemilik oluyor.
Aa, büyük salladım.
Bir kopya mı çektin?
Ben büyük salladım.
<laughs> Büyük mü salladın?
Rezil olmayı göze aldım ben.
Büyük salladın.
Evet.
Evet, Büşra Hanım, sizde durum nedir? Hazır mısınız?
Evet, biraz beklemenizi rica ediyorum size. Ne demiştik, soru neydi? <laughs> Çok zor bir soru bu. Peki çok mu yukarılarda, çok mu aşağılarda?
Sallasana bir şey.
Salladım da yani hiç akıl yürütemiyorum ki şu anda.
Tamam salla, öğreneceğiz şimdi. Çok merak ettim şu an Allah'ın.
Tamam. <laughs> Bir dakika, bu biraz fazla oldu. Bence bu kadar yok ya.
Kaç az?
Ben hiç çok kadar duymadım çünkü. Duymadım zaten de bir tane duydum çünkü. <laughs> Evet. Tamam.
Sorunun cevabı bir değildir inşallah.
Şaşırtmalı mı?
Şaşırtmaçlı bir soru.
Şaşırtmaçlı da olabilir.
Evet. Peki tamam. Ben şu anda içime doğanı yazdım. Şu anda içime doğanı yazdım.
Ben büyük büyük salladım ya ben.
Evet, görelim cevapları.
O kadar şehir var mı onu da bilmiyorum.
Görelim cevapları arkadaşlar.
<laughs>
Oo! Cevaplar harika değil mi?
Kaç?
Büşra Hanım 98 demiş, Baran Bey ise tam 2500 demiş.
2500. Doğru cevap ne?
Doğru cevabı duymaya hazır mısınız arkadaşlar?
Hayır, bu sefer Baran kazanmış olamaz.
3300.
Doğru cevap 19 olacaktı. Puan Büşra Hanım'a gidiyor
19 mu? Harbi mi ya?
Çok teşekkür ediyorum.
orada. Evet.
Abi zaten 2500 tane şehir var mı dünyada ya? Onu bile bilmiyorum şu an. <laughs> Evet, çok büyük salladım.
Ama 98 çok içime doğmuştu. Tam 98 bekliyordum.
2500 nedir ya?
Sen abartmışsın biraz.
2500 ne ya?
Bir dakika ya, ben bir şey...
Evet, şu an skor 2-1.
Biz yalnız var ya hiç birbirimize yakın cevaplar söyleyemiyoruz ha. Söyleyeyim.
Evet, bir sıkıntı var. Ama ben şunu fark ettim. Ben sana demin anlaşma yaptınız mı falan dedim. Sen bilerek mi yaptın bunu?
Bilmiyorum.
Bilerek yaptın.
<laughs> Onu söyleyemeyiz şu anda.
Hani orada bir bilmiyormuş gibi. Geçelim lütfen. Geçin.
Çok belli ettik.
Almanca'da kaç farklı lehçe bulunmaktadır?
Evet. Çok güzel.
Kaç farklı lehçe vardır?
Almanca'da kaç farklı lehçe vardır?
Almanca'da evet.
Yine ilk aklıma geleni yazıyorum. Kesinlikle bu değil cevap ama yazdım. Çok içimden geldi.
Ben de yazdım. Bu sefer çok seri yazdım ben de.
Çok içimden geldi.
Anasını satayım, içimden geldi.
Evet, o zaman hanginizin içinden gelen sayı doğru çevirelim, görelim
Hadi bakalım.
Evet lütfen.
cevapları. 25 ve 13, bu sefer yakın cevaplar geldi birbirine. Doğru cevabı duymaya hazır mıyız o zaman?
Evet.
Evet lütfen, çok heyecanlıyım.
Doğru cevap 35 olacaktı arkadaşlar.
Ah.
Burada yine Baran Bey yakın cevabı veriyor.
Evet.
Ben zaten tahmin etmiştim.
Ve <laughs>
Yine. <laughs> Şimdi bir iki soru sonra yine bir bilememe durumu.
<laughs>
Tabii, tabii efendim.
Evet tabii biraz rekabet olması lazım.
bir skorumuzu hatırlatalım. Şu an Baran Bey 3-1 önde. İkinci sorumuzda Fransa'nın başkenti Paris'te kaç müze bulunmaktadır?
Şaşırdık mı? Hayır. Evet.
Ha, güzel soru.
Evet. Güzel soru gerçekten. Kaç müze bulunmaktadır?
Bize birkaç tane müze sayabilir misiniz?
Paris'te kaç tane müze olabilir?
Louvre Müzesi var.
Başka?
Başka hatırlamıyorum. Bir National müzeleri vardır onların kesin. National Animals bilmem ne vardır.
Kaçtır yani?
Sana niye söyleyeyim? Aa, zaten sen kazanıyorsun Barancım yani.
Ah, tamam o zaman ben <clears throat> destekli sallamaya çalışıyorum şu anda.
<clears throat> Destekli sallama, destekli salla. Hani ben kazanacaktım?
Paris'te.
Tamam bu tur sende.
İkili hane mi yoksa <laughs> tekli mi?
Bilmiyorum. Ya Paris işte bir şehir. Bir şehirde kaç tane müze olabilir?
Tamam ya. Hiç belli olmaz. O hiç belli olmaz.
Hadi bakalım.
Bunu da siliyorum.
Görelim cevap.
<laughs>
Oo.
Görelim cevapları arkadaşlar. Çok yakın cevaplar. Arkadaşlar yine
Yalnız şimdi 14 çıkarsa kim kazanacak? <laughs>
<laughs> Fransa'nın başkenti Paris'te tamı tamına 297
Yüzümü kara çıkarma.
Hadi ya.
adet müze bulunmakta. Doğru cevap.
Aa, o kadar olur mu ya?
En yakın tahmin Büşra Hanım'ın. O yüzden puan Büşra Hanım'a gidiyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Durum 3-2 oluyor.
Çok sağ olun.
Bayağı çokmuş ya. Gerçekten şaşırdım.
Louvre Müzesi, beni bul.
3-2.
Beni bul. Evet.
Kaç yapan kazanıyor?
6 olan kazanıyor.
Sen kazandın zaten Baran.
Ha tamam.
Dünyanın en gelişmiş metro ağlarından biri olan Londra'da
Evet.
Londra.
Evet.
toplam kaç metro istasyonu bulunmaktadır?
Ha,
Nasıl direkt yazabiliyorsun?
Ve dünyanın...
biliyorum çünkü.
Biliyorsun.
Evet.
Kopya versin.
Şaka şaka vallahi bilmiyorum. Güzel salladım.
Bir dakikanızı rica ediyorum.
Dur ben bir daha bir düşüneyim. <laughs> Biraz fazla salladım. Arkadaşlar kopya istiyorum. <laughs>
Şu günahımı alıyorsun.
Ya yazıklar olsun ya.
İnsanları yanıltıyorsunuz Baran Bey. Şöyle de bir üzgün surat yapacağım.
Kopya vereyim mi?
Tahtama bakmayınız.
Evet, tahminleri görelim arkadaşlar.
Evet. Görelim.
2000 ve 1750 cevapları geldi. Doğru cevabı duymaya hazır mısınız
Ya 2000 üstü mü gene?
Evet.
arkadaşlar?
Evet, cevapları alalım.
Doğru cevabımız 300 olacaktı. Burada da Baran Bey'e gidiyor puan.
300 mü? İyi, güzel.
Ama siz bizi yanılttınız yani beyefendi. Şikayetçiyim ben bu beyefendiden.
Ay.
İstasyon
Londra'da büyük olarak gözümüzde canlandı. İşte 50, 100, 200, 300 derken demek ki 300'de dursaydım.
300 deseniz demek ki tam doğru cevabı bulmuş oluyordunuz.
Evet, 300'de durmam gerekiyor.
Evet, 7. soru. Skorumuz 4-2.
4-2 4-2.
Japonya'da 100 yaşını geçmiş yaklaşık kaç insan yaşamaktadır?
Şimdi Japonya'nın nüfusu ne?
Bir kere Japonya'da yaş çok fazla var. Koreli deseydiniz tahminim vardı.
Japonya'nın nüfusu ne?
Kaçtı Kore'de tahmininiz?
O da bana kalsın. <laughs> O da bana kalsın. Siz yanıltıyorsunuz biraz.
Ya doğruları söylüyorum, şey yapmıyorum şu an.
Böyle yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, bizi yanıltıyorsunuz.
Çirkeflikler başladı şu anda.
Kim çirkef yahu?
Bu bir yarışma.
Çirkeflikler başladı. Hazırım.
Çok hazırım.
Peki hazır. O zaman görelim cevabı.
Hayatımda hiç bu kadar hazır olmamıştım. 100 yaşını geçmiş dedi ya, orada benim kafam karıştı. Az mıdır? Ama orada yüksek rakam görürsem külahları değişiriz.
Bence hazır. <laughs> Neye göre? Neye göre?
Sürekli bana sildiriyorsunuz yazdığım şeyleri. Ya o kadar alakasız bir şey yapacağım ki şu an. Kaçıncı değiştirişim bir bilsen Baran. Tamam son.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
<laughs>
Allah aşkına sorunun cevabını söyleyeyim.
Evet, görelim cevapları o zaman. 20.000 ve 3.000 cevapları geldi.
Şimdi onlar her bulduğunu yiyorlar ya. Oradan buradan sağlıklı şeyleri kapıyorlardır vücutlarına. Ve çok yaşıyorlardır diye düşündüm.
<laughs> Mantıklı.
Evet, doğru düşünmüşsünüz.
Ama
Doğru cevabımız 50.000 olacaktı.
Hadi ya. O kadar mı ya?
Evet, burada puan Büşra Hanım'a
Hayda.
çok teşekkür ediyorum.
gidiyor.
100 yaşını geçmiş 50 bin kişi var yani.
Alkışları keselim lütfen.
Aha şimdi stres başladı.
Ne oldu, kalemlere düşürüyorsun?
İngiltere'de bir kadın hayatı boyunca ortalama kaç farklı saç stili değiştirmektedir?
İngiltere'de bir kadın hayatı boyunca. Bu çok zor. Bir kadın günlük bile kaç kere saçını değiştiriyor?
Ortalama. Boyama anlamında değil değil mi bu? Genel. Ya İngilizler bu konuda birazcık bakımlı
Değil.
Neyler?
olmayı seviyorlar. Çok fazla değiştirdiklerini düşünüyorum açıkçası ben.
Kime göre, neye göre?
Bana göre.
Yaz tabii ki.
Evet.
Hala önde olmamın rahatlığıyla yazdım.
Büşra Hanım.
Hiç aklımda bir şey yok yani.
Sorular absürt olunca insanın absürt cevaplar verisi geliyor.
Evet, ben okeyim, hazırım.
Hazır mısınız? Evet. 3, 2, 1. Görelim cevapları.
Ne?
Sen ne yapıyorsun lan?
Bir dakika, ben yanlış mı anladım soruyu?
Evet, yine çok yakın cevaplar.
Ay.
Doğru cevabı söylüyorum.
Kaç?
Doğru cevabımız 150 olacaktı arkadaşlar.
150.
Polonya'da toplam kaç şehir vardır?
Aha. Çok güzel bir soru. Vallahi güzel soru. Ya gittiğimiz memleketlerden sorsanıza birazcık.
Çok kararsız kaldım.
Sorularımızın genel olarak özelliği bu.
Kaç şehir vardır dediniz. <laughs>
Bir sürü yazmalar.
Ben yazdım, tamam. Yazdım.
Siz yazmadınız Baran Bey.
Güncelleyebiliyor muyuz?
Hayır, güncelleyemiyorum. <laughs> Ne yazıyorsa go. Değiştirme.
Niye ya?
Değiştirme.
Niye?
Değiştirme. Yasak.
Bak belki değiştirdiğimde sen kazanacaksın.
150 yazdım.
Ayda tamam o zaman fark etmiyor benim değiştirmem.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ya değiştirebilir miyiz cevapları?
Cevapları görelim arkadaşlar.
Ben de bir şey yaptım.
Neden?
Fazla geldi.
Ya o sildiğin çıkarsa?
Çok önemli değil. Evet, ben yazdım.
Evet, görelim cevapları.
Kaç o ya?
<laughs>
<laughs>
40 mı?
Evet.
Evet, 40 ve 75 cevapları geldi arkadaşlar.
3.
Polonya'da toplamda tamı tamına 944 tane şehir varmış.
Ciddi mi ya?
Evet.
Oyda.
Vay.
Ya dedim sana silme diye.
Da
Ay resmen çarpıldım çünkü ben demin Baran'a şaka yapmıştım. 150 yazmamıştım.
Ne yazmıştın?
50 yazmıştım.
Ha, benim gene değişmiyormuş, fark etmiyormuş.
Resmen çarpıldım.
Baran Bey'e gidiyor puan.
Demek ki 150 yazsaydım kazanacaktım.
Çarpılırsın böyle.
Bu soruyla beraber Baran Bey garantiliyor şampiyonluğu.
Garantiledik mi? O zaman bana
Alkışlayalım Baran Bey'e.
Lütfen, lütfen.
Ben gidiyorum.
Lütfen.
Terk ediyorum yarışmayı. Teselli ödülü nedir?
Bir bardak su. <laughs> Soğuk ama. <laughs>
<laughs>
Dünyanın en lüks şehri olarak gösterilen Dubai'de toplam kaç AVM bulunmaktadır?
Yarışmanın galibi olma rahatlığıyla direkt yapıştırıyorum.
70 bin diyorum. <laughs> Bir şey yazın.
O zaman ben buraya bir tane daha sıfır ekliyorum ya.
Ben silgimi alayım da.
Bak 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 bak.
Tamam.
Ya bakabilirsin aslında, sıkıntı yok.
Bak o da bir sıfır ekledi, gördün mü? <laughs>
Hazırım.
Evet, görelim cevapları. Evet Baran Bey. 450 mi 250 mi?
O kaç ya?
Anlamadım tam.
O değişir. Ay pardon.
Her türlü seninkinden az zaten.
Değişir. Değişir. Hayır, burada sıfırım var benim. Duruma göre değişecek. Şurada küçük bir sıfır koydum.
Ya gene fark etmiyor. Ya 450 ya 4500 diyor herhalde.
Siz cevabı verin, ben ona bu nokta da olabilir, şey de olabilir, yuvarlak sıfır da olabilir.
Ha. Hayatımda böyle
Arkadaşlar doğru cevap 77 olacaktı.
Hadi canım ya.
<laughs> Evet.
Harbi mi?
Bu soruyu Büşra Hanım kazanıyor.
Hayda. Çok
Çok
Bravo Büşra
büyütmüşüm ben ya.
teşekkür ederim.
Hanım.
Çok teşekkür ederim. Peki bu soruyla birlikte berabere mi kalmış oluyoruz?
6-4 kaybetmiş oluyorsunuz. Baran Bey'i tebrik ediyoruz.
Dostluk kazandı.
Dostluk falan kazanmadı.
Teşekkür ediyorum.
Sen kazandın Baran. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Değiştirebilir, fark etmez ya. Açılışı.
Zaten kazanacağı belliydi. Burada erkek grubu olarak anlaşmışlar efendim. Kazanacağı da belliydi.
Ha, bu yüzden istiyor.
En baştan belirlendi Baran Bey'in en sonda konuşma yapacağı.
<laughs>
Buradan yetkililere sesleniyorum.
Ayva.
Lütfen oyunlara gelmeyelim. Kazanan aslında benim. Hile var. Kurguda değiştirildi hepsi. Teşekkür ediyorum. Siz benden Türk kahvesi istersiniz.
Evet Baran Bey.
Evet, gayet. <laughs> Evet arkadaşlar, bir yarışmamızın daha sonuna geldik. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok keyif alırsınız. Bir sonraki yarışmamızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Gel buraya!
Aa!
<laughs>
<laughs>